Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Aslında yepyeni bir video tarzıyla diyelim. Çünkü bir challenge yapacağız bugün. 30 dakika challenge dediğim bir challenge. Kendim uydurdum bunu. Bilmiyorum, belki daha önce yapmış olan vardır, emin değilim ama bugün bu challenge'a yönelik bir oyun videosu olacak diyebilirim. Tam oyun videosu değil, challenge direkt arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 30 dakika challenge'ımız, kurallarını ben belirledim. Burada 4 tane kural yazdım. Birinci kuralımız gördüğünüz gibi 30 dakika içerisinde farklı silahlarla farklı oyunlarda olacak. Buraya yazmayı unutmuşum. Yani mesela işte herhangi bir oyun olabilir arkadaşlar. Silah çeşidi fazla olan oyunlara girmek daha mantıklı bu konuda. İşte Counter'dır, PUBG'dir, Half-Life'dır, bilmem ne, daha bir sürü oyun var. 30 dakika içinde farklı silahlarla adam vurmaya çalışılacak. Her oyunda her silahta alınan killlerin sadece biri geçerli olacak. Yani mesela atıyorum AK-47 ile bir adam vurdunuz. O bir tane sayılıyor. İkincisini vurduğunuzda ikinciyi alınmıyor. Yani onun için <clears throat> hızlı olmak gerekiyor ve her silahla alınan killlerden sonra farklı silahlara geçmek gerekiyor. İkinci madde bunu söylüyor. Üçüncü maddede de bot ya da AFK vurmak yasak. Yani AFK olduğunu görünce onu vurmamaya özen göstereceğim. Bot olduğunu görürsem de onu vurmamaya çalışacağım. Ama diğer killer sayılıyor. 30 dakika sonunda aldığımız toplam killimiz bize skorumuzu verecek. Yani toplam kaç kill aldıysak skorumuz o kadar olacak. Belki daha sonra farklı şekilde ilaveler yapabilirim. 30 dakika challenge böyle arkadaşlar. 3 tane oyuna girmeyi düşünüyorum 30 dakika içerisinde. Zaman yeterse, olmadı 2 oyuna girmeyi düşünüyorum. Hani 3 oyuna pek zaman yeteceğini düşünmüyorum. Elimden geldiğince deneyeceğim arkadaşlar. İsterseniz o kısma geçelim. Evet arkadaşlar, hemen başladım. Dedim ki CSGO'da ben bayağı bir kill alırım. Orada bayağı silah var. Hemen bir ölüm maçı girelim. Süremiz de başladı bu arada, gördüğünüz gibi sol üstte. Süreyi şimdiden başlattım çünkü süre konusunda çok değilim. OBS'nin kendi ayarladığı bir süre sistemi vardı. Onu kullandım. O da biraz dandik açıkçası. Yani gidip manuel değil bir tuşa atayamıyorsunuz süreyi hani başlatması için. O yüzden şimdiden başladı, yapacak bir şey yok. SMG'lerle başlamayı düşünüyorum. T tarafında başlayacağım. Diyeceğim ki Uzi alacağım. Bir de Glock'la başlayacağım. Bu iki silah. Evet. Şimdi bu iki silahla kill alırsam. Ah, vuramadım. Asist aldım. Neyse. Abi o değil, 16 can kaldı ya. Beni öldürün. Beni öldürün. Ben bu canla vuramam şimdi. Bir de ölüm maçı yani. Bu değil, adam bulamıyoruz. CT sayısı az. Hah, öldürdüler. Sonunda çok şükür. Abi biraz bana da salın ya. Her taraf T kaynıyor.
I hear the voices in my
Tamamdır.
They
İlk killimizi aldık arkadaşlar. Şimdi ben bir Glock'la almaya çalışayım. Neyse. İkinci silah MP7 olacak. Bir de Glock. SMG'leri bitireyim diyorum ilk önce. Ama çok zor, adam göremiyorum yani. Görünce de arkamda oluyorlar. Çok konuşmaya başladım. Lan oğlum ya, şaka mısınız? Hep çalıyorsunuz ama ya. Ayıp ya.
Huu, 6 can. Şimdi gönül rahatlığıyla ölebilirim diyecektim ve öldüm, evet. UMP'ye geçiyorum çünkü MP7 ile de aldım. Ya şu arkadaş gelmese ben şunu vuracaktım. Aha, güzel. Oo. Ya videoda biraz kasıyor arkadaşlar, kusura bakmayın. 90 FPS'e kadar düşüyor gördüğünüz gibi. Hoş değil yani. Ya <laughs> tam istediğim gibi vuramıyorum. Evet, UMP ile de vurduk. Şimdi şu Glock'la vursam 3 kill aldık bu arada. UMP'yi de değiştirip P90 yapalım. Evet, güzel. P90'la da aldık. Lan oğlum ya, neyse. Şimdi Glock'la almaya çalışalım. Abi çok zor ya. Videoda neden kasıyor anlayamıyorum. Bizon'a geçiyorum arkadaşlar. Böylelikle SMG tarafını neredeyse bitirmiş oluyorum. Abi ya şaka gibi. Neyse Bizon'la vursaydım keşke onu. Oha oha. İşsizin teki oradan Negev almış sallıyor bize. Ayıp yani, biz burada challenge çekiyoruz. Bu AFK vuramam buna. AFK'yı vurmak yasak yani şey. Yasak değil de vurmak istemiyorum. Sayılmaz yani. Şu Bizon'la da bir kill alsaydım iyiydi ya. Evet, Bizon'la da aldık. Hemen keleşi geçebiliriz buradan arkadaşlar. Ah be. Tamam. Keleşte bir kill alsak. Yine ben vuramadım, ilginç. Adam ikisini de aldı. Ben asist yapıyorum hep. Bakalım. Ya çok zor cidden, video kayıt altındayken vurmak acayip zor. Bu kadar çok konuşuyorum. Şaka gibi ya, Allah Allah, vuramıyorum. Aim'im yok bugün. Neyse Galil'e geçtim. Hay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Biraz ısınıp öyle mi girseydim ya? En kolay silahlarla kill alamıyorum. Evet, bıçak. Bıçakla kill almak zor olduğu için bıçakla da aldım arkadaşlar. Bu da bir kill. Ayrı bir silah sayılıyor. Arkada biri doğdu. Ama ayıp ya. Ne ara bu kadar iyi oynamayı öğrendiniz? Evet. Tamam. Galil de bitti. Keleşle vurmuş muyduk? Keleşle vurmadık daha. Glock'la biraz vurmam çok zor olacak gibi duruyor ama. Şurada bir arkadaş vardı. Evet. Keleşle de vurduk arkadaşlar. Güzel. Şimdi SSG'ye geçelim. Şurada tabancayla şu herifleri vururum. Evet güzel. Glock'la da vurduk. Tabancalarda çok kötü gidiyoruz. Sadece Glock'la vurduk. Biraz daha hızlı olmamız lazım. Çok ayıp ya. Biraz daha uzaktan kesmem lazım. Ama evet, SSG ile de aldık bir kill. Güzel.
Evet, bu çift Beretta ile de aldık. P250'ye geçebilirim. Of, ona da kafa at dedim be. Ve SG553 ve P250. Evet, bu kolay oldu. Şu arkadaş hemen geldi bana öldü. Evet, güzel. P250 ile de vursaydık iyiydi. Evet, AWP'ye geçiyorum. AWP ile kill almak kolay olacak. Ama kaçtı arkadaş. Evet, vurduk onu da AWP ile. Güzel. Şu ana kadar iyi gidiyoruz. Şu 4 dakika bitene kadar P250, bir de ne alacaktım? Auto Sniper. Daha pompalılar var bu arada. Onlara geçmedim. Kardeşim bakacak mısın? Evet, güzel. P250 ile de bir kill aldık. Şurada bir arkadaş daha var. Evet, tam vuruyordum be. Ya arkadaşlar normalde daha iyi oynuyorum da. İşte dediğim gibi video sırasında oynamak biraz zor oluyor. Bir de server çok kalabalık olduğu için. Ama ölürsün yani. İki tane mi vurdum? Bir tane vurmuşum, ilginç. Şu arkadaşı alalım. Da ama hep çalıyorsunuz ya. Ben mi beceriksizim bilmiyorum da. Tamam. Tek Nine'la da aldık bir kill. Şu auto sniper'la hemen bir kill alırız. Sıkıntı yok bunda. Evet, aldık. Şimdi beni öldür koçum. Aynen. Güzel. Auto sniper'lar bitti. 5'te ne var? Hayır, 2'ye geçelim. Nova. Evet, güzel oldu. Bu çok güzel oldu açıkçası. Nova ile daha fazla vuramam. O yüzden kill çekiyorum hemen. Yeni bir şeye geçmek için. Tabancalardan ne kaldı? Desert Eagle kaldı. Evet, güzel. Hemen bu pompalıyla da aldık bir tane kill. Desert Eagle'la bir tane kill alırsam güzel olur. Onu da aldım. Hemen bir kill mi çeksem diye düşünüyorum. Ha, öldüm. Tamam, güzel. Sawed-Off ve tabancalardan bir şey kalmadı. Sadece Sawed-Off'la vurmam lazım. Aslında tabancalardan da var. Değiştirmeli olarak kullanabiliriz. Ha, bu silahla vurmak zor olacak. Şu arkadaşı vurayım da öyle vur beni. Ama çok uzaktasınız, çok. Tamam. Şu arkadaşı vuralım ya. Abi bu silah gerçekten uzaktan çok kötü be. Abi bayağı da vurmuş olmam lazım ama 23 vuruyorum. Saçmalığa bak. Neyse. Hadi abi 21 dakikamız kalmış ya. <laughs> Arkamdan biri geliyor, şunu vuralım. Evet, güzel. Sawed-Off'u da hallettiğimize göre. Bunu vurmam bir şey değiştirmeyecekti zaten. M249'a geçelim arkadaşlar. Güzel. Tamam, öldür beni. Son olarak bir Negev'e geçiyorum buradan.
Farklı silahlarla almamız gerekiyor çünkü. Evet, bu da bedava. Beleşten güzel oldu. Şimdi silahlar değiştireceğim arkadaşlar. Ya da hemen CT tarafına geçeyim. Geçemiyorum. O zaman revolver aldım bir tane. Hadi abi. 20 dakikamız kaldı ya. Hoş olmadı. Allah. Revolver'la da bayağıdır oynamıyorum. Evet, güzel. Revolver'la killimizi aldık. Hemen bir ölelim şöyle gidip. Az daha adama bıçak atıyordum bu arada. Neyse. CZ75 bir de Zeus alacağım. Zeus'la da alırsak bu da farklı bir kill sayılır. Kötü oldu bu. Ha. Evet, güzel oldu. Şimdi Zeus'la alırsam bir kill daha sayılır. Zeus'ta bir kill almaya çalıştım. Zaten 43 saniye kaldı. CT tarafında da aha evet, Zeus'ta da bir kill aldım arkadaşlar. Güzel. MP5 var. Bu silah. Aha, burada adam var. Evet, güzel, onu da vurduk. Artık vurabileceğimiz pek bir silah kalmadı. Yani bakıyorum da hepsiyle vurduk herhalde buradakileri. Evet, şu an Counter tarafına acilen geçmem lazım ama geçemiyorum. Counter'daki silahları kullanmam lazım. Bu kadar hızlı olabileceğimi düşünmüyordum. Toplamda 25 kill almışız. Bir kere de kendimi öldürdüm. Şimdi oyun tekrar açılacak ve ben Counter tarafına geçip Counter'ın kendine ait özel silahlarıyla kill'ler almam gerekiyor. Mesela M4A1S, M4A4, işte FAMAS. Hemen oyun çabucak başlasın. 5-7'ı AT için değiştirelim. Revolver tam sıkıntı yok. Evet, şimdi hemen ben FAMAS'ta başlıyorum arkadaşlar. Ha bir de USP ile de kill almamız gerekiyor bu arada. P2000 de var. AFK. Şurada biri var. Güzel. Şimdi USP ile de şunu alırız. Kardeşim kaçma. <laughs> Tamamdır. MP9 ve USP. USP buradan vurur ha. Evet, USP ile killimizi aldık. Şimdi de MP9'la ortalığı mahvedelim. Ah be, çok kötü geldi. MP9 ve 5-7 yapalım hemen. Evet, bu güzel denk geldi adam şarjör değiştirirken. Bu adamı AFK elleyemem. Şuradaki adam oldu. Evet, güzel. 5-7'la da bir kill aldık. Hemen ben bir kill çekeyim mi? Çünkü beni bulamayacaklar büyük ihtimal. Kill çekiyorum. M4 aldım. 96 inanılmaz. Gel la buraya. Öldün artık, tamam, oh be. Şimdi M4A1S'e geçebiliriz arkadaşlar. Da Mag 7'yi kullanacağım şimdi. Bununla bir kill alayım. Böylelikle Counter'daki, evet, Mag 7 ile kill aldığımız iyi oldu. Counter'daki bütün silahlarla kill almış olacağım. Buradan bana ekstra puan gelmiş olacak. M4A1S'le de alırsak herhalde tüm silahlarla kill almış olacağız. Hadi bakalım.
Aklımda başka silah kalmadı şu an çünkü. Evet, M4A1S'le de aldık bir kill. Başka silah var mı bakayım. Tabancalardan bunlardan hep kill aldık. Ağır silahlarda farklı bir şey yok. Hani atlamadığım kalmasın diye. Tüfeklerde FAMAS'la da... Aha, auto sniper. Bu auto sniper'la almadık, evet. Evet, tamam. Auto sniper'la da bir kill aldık. Şu an aklımda başka silah kalmadı gibi ya. Zeus'ta da almıştık zaten. El bombası alamıyoruz bu modda. Tamamdır. O zaman CS'den çıkabiliriz arkadaşlar. Half-Life serverları nasıl girilir adlı videomu izleyebilirsiniz. Çok en fazla izlenen videom. Bu arada hemen bir default FOV 110 yapalım. GL alttan tire split blend 0 yapalım. Bindler atamışımdır umarım. Of, Counter'dan bir anda buna geçince çok zor oldu da neyse, zaten bir kill almaya odaklı oynayacağız arkadaşlar. Her silahtan. Abi Gauss mermisi geldi. Demek ki Gauss var şurada. Şu roketle bir kill alsam, evet roketle kill aldık, güzel. Gauss'la da aldım. Almamışım, pardon, ben almamışım. Abi şu vıy vıyla sıkmayın bana ya. Şu taramalıyla da alayım bir tane kill. Hadi dostum. Aa ya, sensitivity çok şey geliyor arkadaşlar. Şu Gauss'la hemen kill alırız ya. Basit bununla kill almak. Evet, aldık bir tane kill, görmüşsünüzdür arkadaşlar. CSS yazdı. Paket bombayla bir tane kill almayı düşünüyorum. Şu adam ulan ya. Hadi. Lan o da kaçtı. Neyse, paket bomba şansımızı kaybettik arkadaşlar. Şu tabancayla alabiliriz. Ya. Sensitivity çok fazla. Evet, tabancayla da bir kill aldık arkadaşlar. El bombası var adamda. Bu el bombasını kullanabiliriz. Bu arada elimde patladı el bombası. Bu bölümde Egon yokmuş. Bu çok kötü oldu. Fazla. Bu arada ben neden tabancayla öldürmeye çalışıyorum? Tabancayla zaten öldürdüm. Evet, pompalıyla kill alırsak güzel olur. Evet, pompalıyla da aldık. Şu kurmalı bombaya, paket bombayla da bir kill alırsam güzel olur. Aa, nasıl üstünde patladı ama. Evet, paket bombayla da aldık bir kill arkadaşlar. Gauss'u uçmak için kullanacaktım ama mermisi yokmuş. Çok iyi. 5 mermi var. Şurada crossbow var. Crossbow'la hemen bir... Lan! Oğlum o crossbow bana ver ya. Terbiyesiz ya. Şurada Magnum tabanca var bu arada. Evet, bu aklıma geldi. Şey falan verin ya şu. Ha. 357 verin. Güzel. Abi lütfen atma o bazukayı. Lütfen, sen dibimde ne yapıyorsun koçum? Kafasına bir tane vursam çok zor. Ha evet, sonunda Magnum'la da bir tane kill aldık arkadaşlar. Bu güzel oldu. Bu arada şurada şey vardı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. Trap mine var. Bunlardan birini düşürürüz büyük ihtimal. Şöyle şuralara falan koyacağım.
Şuralara falan koyayım. Ha tamam, crossbow var. Abi crossbow'la bir kill alaydık iyi olacaktı ya. Tamam tamam tamam. Ya o crossbow bana ver ya. Bu arada ben oraya trap mine koymuştum. Neden bir şey olmadı? Levye ile kill almadık hala. Abicim hadi. Yine alamadım ya. Ha böcek var. Böceği deneyebiliriz hemen şuradan. Ben oğlum zıplayamadım ya. Dur şuradan bana yap. Aha. Şu herifi güzel yakaladım ha. Evet, böcekle de kill aldık arkadaşlar. Levye ile. Bu arada server biraz yavaş gibi ya. Bu arada bana biri crossbow'la sıkıyor demeye kalmadı, öldürdü. Abi şu crossbow bana da verin ya. Bana da lazım. Abi crossbow alamıyorum. İnanamıyorum ya. Aha bunda crossbow var. Ver o crossbow, evet. Bu şeyle aldığım kill sayılmaz ama. Evet, crossbow'la da bir kill aldık arkadaşlar. Güzel oldu. Tamam, güzel. Ne kaldı geriye? Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Pompalıyla aldık. Bazukayla aldık. Şu sinek kaldı. Sinekle şuradan şöyle rastgele yollasam birilerini bulur sinek zaten. Ok saydırıyor arkamızdan da. Abi o silah bana ver ya. O silah bana lazım. Sinan ne yapıyorsun Sinan? Şu an kill sayısı falan umurumda değil. Bildiğiniz gibi. Abi çok ayıp ediyorsunuz ya. Ya abi şu adamı levyeyle alsaydım güzel olacaktı. Artık önüme gelene levyeyle dalacağım. Şu adam çok AFK gibi duruyor. Yani oynuyor ama çok noob yani. Şu bak bak, o benim adamım, o benim adamım. Hadi. Abi kaçma, kaçma. Gözünü seveyim kaçma. Bir kere levyeliyim ya, bir kere levyeliyim ya. Gel buraya. Gel. Aha sen noobsun biliyorum. Seni vurabiliriz. Kaçma. Of, korkusundan, levye korkusundan kendini de aha işte levyeyle de attık bir tane kill. Arkadaşlar şu trap mine'ı ben bir kere daha koyayım diyecektim, öldüm. Bu arada bunun bombasıyla almadık ki. Bu da bomba niyetine sayılabilir. Ya öleceğim mi artık? Vay arkadaş, bombası da boşa gitti ya. Şurada bomba var mı? Yokmuş. Hala alamadım çünkü bununla. Aha. Hadi hadi hadi. Evet, sinek silahıyla da aldık. Başka silah kalmadı herhalde diye düşünüyorum. Şu an aklımda hiçbir silah kalmadı. Paket bomba. Normal el bombası var. Onu deneyebiliriz. Şunun üstüne çıkıp şununla da bir kill alabilirim. Bu da bir silah sonuçta arkadaşlar. Ama adamların buraya gelmesi lazım ki geldi de. Abi nasıl ölmüyorsun sen?
Nasıl ya? Nasıl oğlum, o patlatıyordu ya. Bunun ayarını değiştirmişler. Serverda bir saçmalık var. Takmıyorum zaten ha. Şu bombayla da bence bu da bir kill sayılır arkadaşlar. Yani bomba sonuçta. İçin kullanacağım. Şu ne oldu ya? Bug'a girdi. Aa! Ping girdi bir anda arkadaşlar. Kötü oldu. Aha. Abi ölmen lazım. Abi şaka gibi ya. Nasıl ölmezsin? Bak. Sadece bununla kill almak için uğraşıyorum. Biri bir şey yapabileceğimi zannetmiyorum. Son kez şeye gitmeyi deneyeyim. Adamlar zaten beni vuruyor. Hiç arkaya ulaştırmıyor. 40 saniyede arkaya nasıl gidip o bombayı nasıl tutup nasıl adam öldüreceğim, orası muamma. Şansımızı zorlayalım arkadaşlar. Hadi hadi. Abi o üşenmedin değil mi Robot Mahmut? Üşenmedin değil mi? Oraya üşenmedin değil mi? Sürekli her geleni oradan vuruyorsun. Terbiyesiz ya. Levye hak etti arkadaşlar. Evet, levye ile kapatmış oluyoruz. Toplamda ben saymışımdır herhalde. Büyük ihtimal ekranın bir yerinde toplam kill sayım yazıyordur arkadaşlar. Şu an ben saymadım. Videoyu izlerken sayacağım ve süremiz bitti arkadaşlar. Bakalım kaç kill almışız. Zaten görüyorsunuzdur. Bu benim performansımda. İki oyun oynayabildim. PUBG'ye giremedim. Bunda da tabi aksilikler bol. Belki bir saatlik bir challenge olsaydı PUBG'ye de girip daha fazla kill alabilirdim. Egon kullanamadım bu haritada. Böyle oldu. Yapacak bir şey yok. Umarım keyif almışsınızdır. Çok konuştuysam, ki konuştum büyük ihtimal. Çünkü o stres altında çok konuşuyorum arkadaşlar. Kill alma stresi altında ben. Bundan çok özür diliyorum rahatsız ettiysem. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an ekranda çıkan diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Bu tarz challenge'ların gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.